Oyuncunun Dünyası kanalına herkese merhabalar. Ben Erdem.
Ben de Eren.
Bizler birlikte Hunger Games onu das oynayacağız. Yanımda Eren var. Arkadaşlar Eren'in skin'i yok. Çünkü yeni tabletinde Eren. Ya, dün tablet alındı Eren'e. Hadi gel Eren.
Neredesin?
Gel buraya. Kasa bülür. Dur videoda yazayım. Video. Dur. Ayağım video. Oğlum ananın. Dur. Dur. Ay neredesin? Ay. D. O. Hadi geç.
Ben de ben oradayım.
Tamam bekle gel o.
İkinciye diyeceğiz.
O değil. Şuna gireceğim. Bas. Gir.
Bastım. Yemiyorum.
Bas bas bas. Aa. Niye böyle oluyor?
İkinciye bir deneyelim.
İkinciye hiç giremez. Bir dakika. Sonra başlayacak mı? He ben bunu koş koş koş. Ya of. Eren ben başladım ki. Ya.
Ya.
Of. Bir daha çıkalım. Bu Hunger Games çok zor ya. Çok. Yaptım hadi. Oldu. Hı? Yoksun o zaman ben tek çektim, sen de kendin oyna. Yok. Sen de konuş. Bu ne? Bu ne? Aa girdim ben. Tamam. İlk server, ilk Hunger Games bölümümüz hayırlı olsun. Burası niye böyle karanlık? Hiç kimse yok. Bir tek ben varım. <laughs> Öyle çok kötü olur. Hadi. Dur şunu da ayarlayacaktım. Sizin biraz böyle gelip ya. Ah. Benim skinimden. Girsin. Merhaba.
Selam. Ki video çekiyorum. Çekiyorum. Ay. Arkadaşlar şu an kaç saat? Sabah 9:10'u kalktım. Video çekeceğim. Bakalım video yazdım. Tamam. Tamam olur kardeş. Tamam kanka yazalım hemen. Kanka. Tamam kanka. Bak şu olan. Çocuk bak şu. Galiba. Galiba deathmatch'i bak şurada yapacağız ya da şu yukarıda. Bunun yukarısında. Ben şuradan gideceğim. Oh! Salak. Abi benim team. Salak. Öldüreyim mi onu? Ya da boşver. Bir dakika. Video çekiyorum. Dur. Video. Video. Çekiyorum. Video çekiyorum. Allah lan video çekiyorum. Bir de bana vurdu. Adi herif. Salak. Öyle değil. Mal. Aa ben yukarı çıktım lan. Hiçbir yer. Tuzak. Çıkamadım. Ay. Piç niye vuruyorsun lan? Video çekiyorum lan. Video çekiyorum lan. Video çekiyorum. Abi vurma abi. Abi video bok olacak.
Bakma bana öyle. Bakma. Özür. Aa, ben de özür dedim. Özür. Ozur. The fuck yandım. Abi çıkamayacağım. Abi yapma. Abi çık. Heh, ölmüyorum ki lan. Ana ölünmüyor lan lavdan. Tok. <laughs> Abi hiç eşyamız yok. Mal gibi kaldık ortada. Yaş kaç? 10 saniye. Normalde Hunger Games'te biz de soruyoruz. Nerede oturduğunu falan. Yakında telefon numarasını soracağız. Allah'ım. Bak şuna laga bak. Şu canım dolmuyor lan. Hakikaten. Heh, ağzına. Oha salak. Örümcek ağına yapıştı. Hadi be what? Oğlum öldüreceğim lan seni. Öl lan. Salak. Dur ben şunu gene şey yapacağım. Kanka ne haber? Adam öldürdüm, hiçbir şey de çıkmadı kanka. Bu bölüm çok sıkıcı olacak. Bildiğimiz map bizim kaç kişi kalmış? 10 dedik ya. 100 yapayım mı? 10. Salak nerede? Salak. Ne var? Seni bulacağım. Aa, dur pasta. Nerede? Çok karanlık. Allah'ım adam buraya geldi ama. Abi canım çok az ama. İnşallah o adam da dayak yemiştir de. Onu öldürsem. Ama canım mı gitti? Kaç kişi kalmış? Yok deve. Neredeler? Hani?
Yiyebiliyor.
Tamam tamam. Ne oldu kanka, ne oldu? Durdum. Bana vuracak bak kesin. 1 2. Çok. <laughs> Olmadı. 10 kanka, 10. 10. Pardon. Tamam kanka, tamam. Tamam baba, tamam. Baba tamam tamam. D M M G N K.
Bak.
Hani elmalar?
Yedim.
O orada da. Hı, elma yiyince de ne buluyorsa oynayalım. Tamam kanka. Hadi git, ben sana bir şey yapmadım. Dur dur dur. Dur lan. Dur lan. Salak. Lan geliyor. Kaç yavrum kaç. Geliyor lan benim teamim. Allah, orada da adam sıkıştırır lan. Abi ne yapıyorum ben? Kaç lan. Bu ne? Öleceğim. Zıpla. Şuraya gireyim. Odama da ben öldüreyim. Ah, geliyor. Steve Herobrine galiba. Ananı avradı. O beni öldürecek zaten ha. Niyeti buydu. Öldüm. Arkadaşlar hiç doğmadan videoyu bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.